Bana ne diyorsun? Geliyor yirmi liralık gaz ve bana. E mazota zam gelmiş. Geldi ha.
Abi neye kızdın ya?
Ya neye kızmayacaksın abi? Neye kızmayacaksın? Nasıl kızmayacaksın ya? La arkadaş adamı memlekette çalıştırttım ya la ya. E gelen sabah beri gelen gene zam mı geldi? Adam camı indiriyor, gaz alacak sanıyorsun adamı, bak bak. Bir gel diyor bana, ayağına kadar da çağırıyor, gidiyorsun söyle diyorsun. Mazota zam mı geldi? Ha geldi, ne oldu diyorsun. E seçimden sonra düzelecek diyorlar. Bak düzelecek. Bu kadar oğlum ya. Her gün zam, her gün zam. Bana ne diyorsun ya? Bana ne diyorsun? Sanki burayı ben işletiyorsun ya.
Emin abi at geliyor at.
Ah gördün mü bak adama işte en güzeli bu, gördün mü? Dayı! La vallahi çok yaşa ya.
Gel dayı gel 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 gel.
Ya sen adamsın ya. Bak ata binin abi. Ya ata binin ya yata binin abi. Bin ben arabaya gaylı ya. Allah'ını seversin beni sinir etmen ya. Bırakacağım bu işleri. Vallahi bırakacağım ya. Gaza zam gelmiş, gaza zam gelmiş. Sanki ben veriyorum. Değil mi?